Evet arkadaşlar, yeni videodan hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Hepiniz her şey yolundadır. Böyle bugün biraz enerjik kalktım yataktan. Bu videoda sizlerle şunu konuşacağız. 5 tane korku komedi filmi seçtim. Hepsi benim çok sevdiğim filmler. Bu filmler arasında tavsiyelerde bulunacağız. Bir numarayı size söyleyeceğim. Hangisidir, nedir, ne değildir. Sal beni buraya. Bir göreyim kendimi ya. Bakayım nasıl oluyor. Evet. Sakalları da bir düzelttirmek gerekiyor. Evet, şimdi başlayalım. İlk serinin ilk filmi, serinin ne ya? Yani ilk başlayacağım film şu olacaktır. Buradan hemen bakıyorum. Zombieland abi. Zombieland filmi
Are the least of our problems. Welcome to Zombieland.
post apokaliptik bir dönemde geçiyor. Dünyayı zombiler ele geçirmiş oluyorlar bu filmde arkadaşlar. Ya bu film benim böyle eğlenceli bir şekilde, notlarımı açacağım hemen, İzlediğim filmlerden bir tanesi. Ya bu filmde şu var. Yani bu filmde ne demişim? Columbus karakteri, yani Jesse Eisenberg'in canlandırdığı Columbus karakteri öyle psikopat, böyle kardiyo yap, hayatta kal kafasında bir herif. Yani bu filmin şöyle bir şey var. Zombilere yani dünyanın sonu mu gelmiş? Kimsenin umurunda değil abi. Herkes böyle kafasına göre takılıyor. Bununla böyle taş taş geçen bir film. Ya eğlenceli film. İlk çıktığı yıllarda izlediğimde ben bayağı eğlenmiştim bu filmi izlerken. Bu film benim listemin 5. numarasında. 5 numaralı yani 5. film bu arkadaşlar. 4 numarasında listenin böyle şeyler yok bende. Hani böyle 4 numara, 4 numara. Bu bende yok abi bu tarz böyle aksiyonlar. Böyle bunlara ben kurguda bu tarz şeylerle biliyorsunuz uğraşmıyorum çok. 4 numarada What We Do in Shadows diye bir film var abi.
In a flat, obviously there's going to be a lot of tension.
Viago was an 18th century dandy.
Look, a ghost cat. Vladislav is a bit of a
İçinde Nosferatu'nun da olduğu işte 5-6'da 4, 5, 6 kişilerdi galiba. Bir 6 tane vampirin aynı evde yaşıyor bunlar ve evin içine gidip gelen böyle sürekli misafirler var. Onları yemiyorlar. Kanlarını emmiyorlar. Ve böyle evlerinde geçen muhabbeti anlatıyor abi. Ve bunlar çok komik karakterler. Yani bir ev temizliyor birisi. Birisi efendim yemek yapıyorlar. Ve saçma sapan muhabbetlerin olduğu bir film bu. Bu filmi size şiddetle tavsiye ederim. İzlemediyseniz kesin izle yani. Kapat izle. Şu an videoyu kapat, filmi izle yani. Öyle komik bir film. Listemizin 3. numarasındaki bu 6 oldu şu an. 3 numarasında Cabin in the Woods var.
Really?
We gotta get out of here.
Somebody sent those things here to get us.
You're missing the
Chris Hemsworth'un başrollerinde oynadığı, işte böyle anlatmayayım bu filmi size, böyle spoiler içerecek ama yani güzel bir film. Böyle bir şey başlıyor. Teen slasher başlıyor. Önce şişko ölüyor, bilmem ne ölüyor. Böyle o tarz bir film ama sonrasında böyle hepimizi acayip göt edecek şeyler oluyor filmde. Bu filmi ben komedi, korku komedi klasmanında açıkçası sıralamak isterim ama çok böyle komedi ağırlıklı bir film değil ama çok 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 ters köşesi olan bir film. İzlemediyseniz videoyu gene kapat, başla izlemeye. Videomuzun değil, beynim yandı şu anda. Video şeyimizin ne yapıyoruz şu an biz? Ha, listemizin 2 numarasında abi ne var? Tucker and Dale var. Aslında benim için bu 1 numara da olabilecek bir film ama 1 numarayı böyle ilk göz ağrıma ayırıyorum. Tucker and Dale'da iki arkadaş bir genç kafile böyle bir tatile gidiyor. Bir orman tatili yapacaklar. Amerika'da da bok var anasını satayım. Böyle kimsenin middle of nowhere dediği, kimsenin bilmediği bir yerde böyle gidin tatil yapın anasını satayım. Bu tatil sırasında iki tane böyle çok tatlı arkadaşımız var. Tucker and Dale diye. Bu arkadaşlarımızın gölde balık tutarken o kafileden bir kızcağız denizde suya atlıyor. Bu kızcağız bir şekilde kafayı bir yere çarpıyor. Bu kızı Tucker and Dale ekibinden birisi tekneye alıyor. Bunu da arkadaşlar kaçırıyorlar diye görüyorlar. Sanıyorlar ki kızı kaçırıyorlar. Aslında kaçırmıyorlar. Kurtarıyorlar. O hatta bağırıyor, yardım şey yapıyor. Arkadaşınız biz de gelin alın falan gibisin ama filmin başındaki ilk tanışma sekansı çok başarılı. Orada bu kafile bunlarla ilgili bir ön yargıda bulunuyor. Hillbilly, yani köylüler sanıyorlar bunu. Böyle katil çünkü profilinde arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, filmde böyle kazalar silsilesi birbirini izliyor ve ben böyle yorularak gülerek izlemiştim. Bunu izlemediysen videoyu kapat, direkt git izle. Oğlum videoyu kapatmayın, izleyin lan. Videoyu izleyin, ondan sonra gidin yani. Şaka yapıyorum. Listemizin 1 numarasında arkamda bir havlu yok. Şu anda yok arkamdaki bir hayalet sanırsam. Çünkü arkamda bir havlu yok. Beyazlık gözüküyor. Arkamda bir beyazlık yok şu an arkadaşlar. Ama niye arkamda bir beyazlık çıkıyor? Onu da çözemedim. Yani kameranın, benim göremediğim, kameranın gördüğü bir hayalet var arkamda. Umarım yoktur. Listemizin 1 numarasında da işte bak şöyle yapınca çıkıyor bak. Arkamda gerçekten bir şey yok bu arada.
Neyse, listemizin bir numarasında da Shaun of the Dead var. İrlandalı oyuncuların başrolünde olduğu. İrlandalılar mıydı? İngiliz ya da İrlandalıydı başrol oyuncuları. Tam hatırlamıyorum. Siz bakarsınız ona.
More reports just in have confirmed that in all cases the attack has seemed slow and shambolic, and we've just heard that we are.
I'm going to shut the front door.
After 20 bloody
Yine postapokaliptik bir zombi filmi ama çok güzel bir zombi filmi ve zombilerle ilk karşılaştıkları sekanstan tut filmin sonuna kadar ilerleyen sekansla bunlarla dalga geçiyor olmaları ve bunlarla makara yapıyor olmaları beni acayip güldürmüştü. Bu da çıktığı yıllarda bizim sinemada izlediğimiz böyle bir çocukluğumuzun, gençliğimizin diyelim güzel filmlerinden bir tanesi. Kesinlikle ve kesinlikle izlemeyenlere tavsiye ederim. İzlemeyenler korku filmi izlemesinler zaten. Bu filmler izlenmediyse korku filmi izlemeye devam etmeyin arkadaşlar. Listemizde 5 tane film vardı. Videoyu buraya kadar izlediysen çok teşekkür ederim. <clears throat> Her video söylediğim gibi lütfen abone olun. Yorum yapın arkadaşlar. İzlemediğiniz bir film ise bile kardeşinize destek olmak için açın arkada dönsün. Bir yorum atın, nokta koyun, bir şey koyun. Çok zor değil ya. Yani bunlar videoyu ve kanalları bana nokta koyunca diğer kanallar da yukarı çıkıyor. Videoları öneriyor YouTube. Video önerince de kitle büyüyor. Kitle büyüyünce de sohbet edebiliyoruz biz. O sebeple ne olur arkadaşlar bak ben böyle kıçımı yırtıyorum, yalvarıyor gibi oluyorum ama yorum atın, beğenin, hype atın. Eğer bütçeniz müsaitse 15 lira gibi ufak bir bakiyeye katıl abonesi olarak bana destek olun ki motivasyon gelsin. Zaten var da artsın, daha çok video çekelim. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın. Konuşamadım. Bu haftanın bonus videosuydu. Görüşürüz. Bye bye.